İşte senden ufak Sen... bir hoşlantı hissetmiştim, evet, hatırlıyorum, mesela o dönemde ufak bir hoşlantı vardı, sonra bir uçtu gitti, sonra tekrar geldi. Haklı <laughs> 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 mıyım? Lady, bekletme, bunu seninle hissetmek İstiyorum düştükçe, beni yerden kaldırdın İstiyorum yüksekte, her şeyi en baştan yazmıştık sensiz ne olabilir beni nasıl da kandırdın Öyle gitmek yok, tek gitmek yok Ben vazgeçtim çoktan, aklımdan çıkmaz zor Aklımdan çıkmaz zor, benden kalma uzak Teklif var ısrar yok ama boşuna laf uzar Sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözleri sesin her şeye rağmen Sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözlerin Gülüm sesin her şeye rağmen Keşke ilk daha önce sevgili olsaydık Hemen hemen her mutlu anımızda aslında aklıma geliyor ya Mutlu hissettiğimde diyorum ki hani Biz niye daha önce bunu yapmadık bu kadar acı çektik ki Gerçekler. Ben terk etmem Geçmiştim kendimden Beraberiz yoldan çıkmışken Yandı bütün ışıklar Gözlerine gülmüştün Hayal ettim oradayken Özlemin ölmüştü Sen ve ben Biraz derin Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözlerin Gülümsesin her şeye rağmen sen ve ben biraz derin. <laughs> ya. Doğum kutlu olsun. <laughs> Makyajımı bozdum. Ben fotoğraf çekilmedim. Keşke parti sonunda yapsaydın bunu. <laughs> Allah aşkım. Çok mu duygulandın? Duygulandım, duygulandım tabii manyak.